Evet arkadaşlar, bu videonun başlığı size anlatılmayan İtalya. Yani aslında İtalya'nın böyle küçük beldeleri var işte sahil boyunca, yani Fransa'da Menton denilen Fransız kasabasından başlıyor. Güneye kadar iniyor Reggio Calabria, sonra Venedik'e doğru çıkıyor. Trieste yakınlarında sonlanıyor. Şimdi İtalya Yarımadası'nda yaklaşık 433 tane belde var. Sicilya ve Sardenya'da toplam 200'e yakın. Onlarla beraber 633 yapacak ama işte 24 tane de Garda Gölü'nde var arkadaşlar. Ben o 433'ü Garda Gölü'ne ekledim. O zaman 457 çıkıyor. Yani 29.803'e denk gelen o ünlü sayı. Yani 30.030'a kadar olan tüm sayıları kapsıyor, süper asal sayıları. Böyle tüm İtalya Yarımadası'nı kodlamış oldum. İşte Garda Gölü'nü de ekledim. Orası İtalya'nın en büyük gölü. Biraz hani Lago Maggiore'den dolayı yanıltıcı ama hani Lago Maggiore büyük göl demek İtalyanca ama orası en büyük göl değil Garda. Aynı zamanda Garda hem en büyük göl hem en turistik göl. Yani Lario dedikleri Como Gölü ya da Maggiore, onlar. Lago Maggiore'de birkaç tane turistik yer. O da Isola Borromeo denilen yer işte, böyle küçük küçük adalar var süslü müslü. Ama yani genel olarak Como ve Garda kadar turistik değil. Como da Garda kadar turistik değil arkadaşlar. Como'da da birkaç ünlü kasaba var. Varenna, işte neydi diğer ünlü kasaba? Como'daki Bellagio tabii en ünlüsü. Ama onlar yine bu 24 kasabanın hemen hepsi çok ünlü yani Garda Gölü'nde. Garda Gölü özellikle yani sosyal medyada çok paylaşılır, fark etmişsinizdir. Eğer İtalya'dan böyle çiçekli, böcekli, limonlu böyle sahil resimleri oluyorsa bu genelde Amalfi kıyısı değilse Garda'dır yani. Yani Amalfi benzemiyor zaten Garda'ya yani şey olarak. İşte size anlatılmayan videosu, size anlatılmayan İtalya şimdilik bu kadar yeterli olabilir arkadaşlar. Biraz travmatik bir gün geçirdim dün. Yeni yeni kendime geliyorum. Bu kendime geliş videosu. Bugündür de İtalya ile ilgileniyorum. Bu proje ama çok uzun süredir planlanmış bir şey. Zaten bunu bulmanız için Comuni Costieri d'Italia yazmanız lazım. İtalyanca Wikipedia'da çıkması için bu listenin. Yani sahil boyunca tüm kasabaları yazmışlar yani. Belki İtalya çok turistik bir yer olduğundan. Çünkü aynı şeyi İspanya, Fransa ve diğer ülkeler için yazmaya çalışın. Bulamayacaksınız büyük bir ihtimalle listeyi. Yani zor bulunuyor listeler. Sahil boyunca tüm kasabaları gösteren listeleri bulmak zor yani. İyi günler, have a nice day. Yani aslında iki boyut gibi olduğu için hoşuma gitti. Matematiksel gerçekten. Gerçekten matematiksel. İyi günler, have a nice day, bye.